Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine iki şişle harika güzel bir örgü modeli yapacağız. Yazlık örgü modellerinizde kullanabileceğiniz ilkbahar yaz mevsimlerinde 2022 yılının en moda, en güzel, en bomba modellerinden yine bir tanesini yapacağız. Evet, hazırsanız sevgili hanımlar, bu güzel modelimizi hep birlikte yapalım. Şöyle iplerim sevgili hanımlar, koton bir ip, harika güzel bir ip. Şöyle ince bir ip sevgili hanımlar. Sizler de hazırsanız bu güzel modelimizin yapımına hemen geçelim. Kendinize birbirinden güzel bluzlar yapabilirsiniz. Askılı bluzlar, normal bluzlar, dilediğiniz gibi istediğiniz örgülerde yazlık yelekler, hırkalar, yani ne yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Hemen şöyle ilmek atışlarımızı yaparak modelimize geçelim arkadaşlar. 3 numaralı bir şiş kullanacağım sevgili hanımlar. Şişlerim 3 numara. Modelim 2 ve 2'nin katlarından oluşan harika bir model. 2 sırada bir model yapacağız sevgili hanımlar. Sizler dilediğiniz örgü modellerinize göre ilmek atışlarınızı yapın sevgili hanımlar. Ben sizlere model gösterecek kadar ilmeklerimi atacağım. Şöyle 2 ve 2'nin katlarında ilmeklerimi atacağım. Harika, güzel bir modeli yapım aşamasını adım adım birlikte yapalım arkadaşlar. Şöyle 2 ve 2'nin katlarında ilmeklerimi atıyorum. Bu arada hanımlar, sizler de henüz kanalıma abone değilseniz, abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Orada görmüş olduğunuz zil işaretine de basarsanız benim yapmış olduğum tüm videolardan da haberdar olursunuz. Birbirinden güzel modelleri, aradığınız modelleri bulabileceğiniz tüm modeller var kanalımda. Ziyaret ederseniz videolarımı görürsünüz sevgili hanımlar. Adım adım yapım aşamaları var. Hiç sıkıntı, hiç zorluk çekmeden rahatlıkla yapabileceğiniz güzel örgülerden yapabilirsiniz. Evet, şöyle ilmek atışımı yaptım sevgili hanımlar. Şöyle biraz daha atalım. Daha geniş olsun.
Evet, şimdi ilmeklerimi sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32. 32 ilmek bizim modeli anlatmamız için fazlasıyla yeterli. Evet, şöyle hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Modelimizin arka yüzündeyiz sevgili hanımlar. Ön yüzüne geçebilmek için şöyle bir sıra düz örgü yapacağım. Modelimizi ön yüzden kuracağız. Tüm ilmeklerimi düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Burası zemin hazırlığı hanımlar. Modelimizi ön yüzde kuralım. İki sırada süper bir model olacak. Evet, tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Evet hanımlar, modelimizin zemin hazırlığını yaptık. Düz örgüler yaptık arka yüzde. Şimdi ön yüzdeyiz. Modelimiz iki sıradan oluşuyor hanımlar. Hemen modelimizi kurmaya başlayalım. Modelimizin birinci sırasında sevgili hanımlar kenar ilmeğimi aldım. Biz 2 ve 2'nin katlarında ilmeklerle modelimizi kuruyoruz. Evet, kenar ilmeğimi alıyorum örmeden. Bir doluyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Bakın şöyle. Bir doluyorum. 2 ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. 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 Evet güzel hanımlar, sıra başından ne yaptık? Kenar ilmeğini aldık. Bir doladık, 2 ilmek aldık. Bir doladık, 2 ilmek aldık. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyoruz. Modelimizin birinci sırası ön yüzden bir doluyoruz, 2 ilmeği düz olarak örüyoruz. Bir doluyoruz, 2 ilmeği düz olarak örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum.
Aradaki dolamaları unutmayacağız ki ajurlarımız kötü görünür. Yani güzel olmaz arkadaşlar, bozulur. Onun için bakın bir doluyoruz. Son olarak 3 ilmeğimiz kaldı. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Burada kenar ilmeğimi ördük. 2 ilmeği ördükten sonra dolama yapmıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğini örüyoruz. Başlangıçta dolama yaptığımız için bakın başlangıçta dolama yaptık. Sonda dolamamızı yapmıyoruz. İlmek artışı olmasın diye, yani aynı ilmeklerle devam ediyoruz. Şimdi modelin birinci sırasını tamamladık. İkinci sırasındayız sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir kez doluyorum. Bu defa iki ilmeğimi ters olarak örüyorum bakın. Bir doluyorum, iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. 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 Bir doluyorum, iki ilmeğimi ters olarak. Bir dola, iki ters, bir dola, iki ters, bir dola, iki ters. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Evet, son olarak bir doluyorum. Buradaki iki ilmeğimi birlikte örüyorum ve son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet hanımlar, modelimizin arka yüzden görünümü bu şekilde. Henüz modelimiz ilerlemediği için modelimiz belli değil. Model ilerledikçe kendini gösterecek sevgili hanımlar. Şimdi bir modelimiz bu şekilde bakın. Bir modelimiz bu şekilde. Şimdi ikinci bir modeli nasıl kuruyoruz? Hemen onu da sizlere göstereyim hanımlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir doluyorum. Bakın iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Artık modelin tekrarını yapıyoruz. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Evet, bu şekilde bakın. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar modelin birinci sırasında bu işlemi yapıyoruz.
Ön yüzde düz olarak alıyoruz sevgili hanımlar. Arka yüzünde de ters olarak. Bakın iki ilmeğimi son olarak ördüm düz. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Evet, ikinci modelimin birinci sırasını da bu şekilde hazırladım sevgili hanımlar. Şimdi ikinci modelimizin ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Bir kez doladım. İki ilmeğimi ters örüyorum. Bakın arka yüzünde de ters örüyoruz. Bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Bir ters örgümüz var. Bir de dolama ilmeğimiz bakın. Bir doluyorum. İki ilmeğimi ters örüyorum. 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 Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar kolay ve basit. İki sıradan oluşan harika güzel bir model. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet, modelimin ikinci sırasını da tamamladım. İkinci modelimizin ikinci sırası da bu şekildeydi. Şimdi ön yüzden şöyle bir modelimizi görelim arkadaşlar. Ben sizlere iki model olarak anlattım. Bakın bir sıra burada, bir sıra da burada. Modelimiz ajurlu, harika, güzel bir model. İster kalın iplerle, ister ince iplerle örün. Bakın bu şekilde harika, güzel bir model olacak. Yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz şahane bir model sevgili hanımlar. Evet, şimdi ben modelimi biraz ilerletip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi biraz daha ilerlettim bakın. Şöyle harika, güzel bir model oldu. Şöyle bakın arkadaşlar. Bakın yazlık efil efil olacak yazın. Harika bir örnek. Bakın şöyle arkadaşlar. Esnek bir örnek. İlmek sayılarınızı atarken arkadaşlar, normalde her zaman bir örnek veriyorum, 10 ilmek atıyorsanız 5 ilmek atın. Yani ilmeğinizi çok atmayın çünkü gerçekten şöyle salaş açan, esneyen bir model.
Gerçekten yazlık örgülerinizde, bebek örgülerinde bebekleriniz için yapabilirsiniz. Kendiniz için çeyizlik yelek modelleri için. Şöyle harika bir model sevgili hanımlar. Şöyle bakarsanız dilerseniz şöyle yakadan başlamalı bebek yeleklerinde de kullanabilirsiniz. Bakın şu şekil düşer. Muhteşem olur sevgili hanımlar. Evet, bu güzel modelimi şöyle bakın hanımlar. Her türlü sizlere göstermeye çalışıyorum. Esnek, açılabilen, bakın şöyle muhteşem bir model. Yine bomba gibi bir modelle geldim sevgili hanımlar. İnşallah beğendiniz, hoşunuza gitti. Bakın bu şekilde. Evet, harika bir model. Evet, bir modelimizin de sonuna geldik. Bakın arkası da bu şekilde. Arkası da bu şekilde modelimizin önden görünümü de bu şekilde. Evet. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun sevgili hanımlar. Bir modelimizin daha sonuna geldik. Muhteşem güzellikte bir modelimiz oldu. İnşallah beğendiğinizi düşünüyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok çok mutlu olurum sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, sevgili takipçilerim. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Yeni videolarda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.